Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 82 Anayasası'nda kaldık. 61'i bitirdik. 61'in 71 ve 73 değişikliğini bitirdik. Onu da söylemiş olayım. 61'in 71-73 değişikliği ilgili anayasa değişikliği ile ilgili şekil bakımından denetim var. Esas bakımından denetim değil, esas bakımından denetim sonra getiriliyor arkadaşlar. Şekil ve esas bakımından, yani soyut norm denetimi dediğimiz bir iptal davası süreci var. Onu ben yargı kısmında anlatacağım. Bilginiz olsun. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar 82 Anayasası bir kere 61'deki gibi darbeyle geldi. Orada biliyorsunuz Milli Birlik Komitesi ve Temsilciler Meclisi vardı. Burada Milli Güvenlik Konseyi ve Danışma Meclisi var 82 Anayasası'nda. Arkadaşlar 82 bizim en sert ve en kazuistik anayasamız idi. Bunları da söylemiş idik. Şimdi bulunduğumuz anayasa 1982 Anayasası. 4 tane, ilk 4 madde arkadaşlar. Hemen açıklayayım size. Açıklamadan önce şunu söyleyeyim. 61 ile 82 ile gelen bazı durumlar var. Sınavlarda soruluyor. Bilginiz olsun. Şimdi önce şunları bir açıklayayım. Sonra ilk 4 maddeyi açıklayacağım. İlk 4 maddeyi açıkladıktan sonra arkadaşlar Türk Anayasa tarihinin çok önemli bir kısmı artık bizim için bitmiş olacak. Arkadaşlar 61'de Anayasa Mahkemesi, Milli Güvenlik Kurulu, Yüksek Seçim Kurulu, bakın Diyanet İşleri Başkanlığı, Devlet Planlama Teşkilatı, bu kaldırıldı biliyorsunuz 2011 yılında. Üniversiteler ilk kez anayasaya girdi. Yüksek Hakimler Kurulu, bakın Yüksek Hakimler, sonradan Hakimler ve Savcılar Kurulu olacak 82'de. Onu da söyleyeyim. Danıştay, Yargıtay, Sayıştay, Uyuşmazlık Mahkemesi, Askeri Yargıtay. Bakın bu Askeri Yargıtay da 2017 yılında kaldırıldı. Onu da söylemiş olayım. Cumhurbaşkanı 7 yılda bir seçilmesi bu anayasayla geldi. Şu an kaç yılda bir seçiliyor Cumhurbaşkanımız? 5 yılda bir seçiliyor. Dışarıdan atanan bakan, yani herhangi birisini Cumhurbaşkanı dışarıdan bakan olarak atayabiliyor. Arkadaşlar bunlar 61 ile gelen önemli kurumlar, önemli durumlar. Bu durumlara arkadaşlar özellikle dikkat edelim. Hatta sınavın tekinde şöyle bir şey geldi. ÖSYM sordu. Dedi ki aşağıdakilerden hangisi 80'den sonra yaşanan gelişmelerden biridir? Yüksek Öğretim Kurulu'nun kurulması. Bak Yüksek Öğretim Kurulu neyle gelmiş? 82. O zaman 80'den sonra gerçekleşen bir olay. Bakın kronolojik sıralama ne kadar önemli. O tarihi bilmeniz bir soruyu ne yapıyorsunuz? Net bir şekilde yapmanıza sebep oluyor. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği geldi. Biliyorsunuz 2017'de Genel Sekreterlik kaldırıldı arkadaşlar. Onun yerine ne geldi? Cumhurbaşkanlığı Yardımcılığı geldi 2017'de. Sekreterlik gitti. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi var yine 82'de gelen. Yine Cumhurbaşkanlığı Milli Güvenlik Kurulu'na başkanlık etmesi, bu hala devam ediyor.
Devlet Denetleme Kurulu hala devam ediyor. Vakıf üniversiteleri, yani artık paralı üniversiteler arkadaşlar. İlk kez yine bu anayasada yer verilmiş. Yüksek Öğretim Kurulu, Atatürk Türk Dil Tarih Kurumu ilk kez 82 ile gelmiş, karıştırma. Yine Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu. Bakın yüksek ifadesi arkadaşlar 2017'de kaldırıldı. Ne oldu? Hakim Savcı Kurulu oldu arkadaşlar. Hakim ve Savcılar Kurulu olarak değiştirildi. İlk hali Yüksek Hakimler Kurulu'ydu. Sonra 82'nin ilk hali dediğim 61'de Yüksek Hakimler Kurulu, 82'de Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu, 2017'de Hakim ve Savcılar Kurulu olarak değiştirildi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kamu denetçiliği geldi 2010 yılında, bunu anlatacağız ilerleyen derslerde. Ekonomik Sosyal Konsey geldi yine 2010 yılında arkadaşlar. Arkadaşlar 2010 yılında geldi demek 82 Anayasası'na dahil olmadığı anlamına gelmiyor ha. Yani 82 Anayasası'nın içinde, bunu bir vurgulayayım da. O bilginiz olsun. RTÜK 2005 yılında geldi arkadaşlar. RTÜK'le ilgili bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar RTÜK toplam 9 tane üyesi olan ve üyelerini de dikkat meclis tarafından seçiliyor. TBMM tarafından seçiliyor. Çok karıştırdığınız RTÜK'ün başkanlığını kim seçer diye soru sorsam size. Evet, hepiniz Cumhurbaşkanı dediniz değil mi? Duyar gibiyim. İşte hayır. RTÜK Başkanı arkadaşlar TBMM'nin daha doğrusu seçmiş olduğu üyeler kendi arasında, üyelerin kendi arasında bir başkan seçiyor RTÜK'e. Bunu kaçırma, dikkat et. Şimdi arkadaşlar bunları söyledik. Dedik ki 82 Anayasası'nda ilk 4 maddeyi hemen bir sıralayalım. Sınavlarda soruluyor. Birinci madde devletin rejiminden bahsediyor arkadaşlar. Devletin rejimi cumhuriyettir diyor. Türkiye devleti cumhuriyettir diyor ilk madde. Yani rejiminden bahsediyor. Cumhuriyetten bahsediyor. İkinci madde cumhuriyetin niteliklerinden bahsediyor. Sınavlarda çok soruluyor. Gelme ihtimali hep var. Sağ tarafta söyleyeceğiz cumhuriyetin niteliklerini arkadaşlar. Özellikle bunu da unutmayın. Üçüncü madde bize şunu söylüyor arkadaşlar. Bayrak, ay yıldızı, albayrak, dil, Türkçe, marş, İstiklal Marşı, başkent Ankara. Bundan bahsediyor. Bir de Türkiye devleti, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür diyor. Buradan biz şunu anlıyoruz. Üniter bir devlettir diyoruz bizim devletimiz, ülkemiz. Bakın üniter olduğu anayasada yazmıyor. Biz nereden anlıyoruz? Devletiyle, milletiyle bölünmez bir bütündür. Üniter devlet ne demek?
Tek merkezden yönetilen, tek merkezden yönetilen devlet demek arkadaşlar. İşte biz bunu 3. maddedeki bu cümleden anlıyoruz arkadaşlar, üniter bir devlet olduğunu. Peki Cumhuriyetin niteliklerine gelelim. Cumhuriyetin nitelikleri nelerdir? Bunları da hemen söyleyelim, dersimizi bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar soru geldiğinde aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyetin niteliklerinden biri değildir diye. Cumhuriyetin nitelikleri toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet, insan haklarına saygılı, 61'de dayalıydı, 82'de saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçtaki temel ilkelere dayanan, demokratik, laik, sosyal ve hukuk devletidir diyor. Şıklara bazen neyi koyuyor arkadaşlar? Üniter bir devlet diyor. Hayır, Cumhuriyetin niteliklerinin üniter bir devlet olduğu yazmıyor. O yüzden Cumhuriyetin nitelikleri neymiş? Demokratik, laik, sosyal, hukuk, başlangıçtaki temel ilkelere dayanan, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, insan haklarına saygılı, milli dayanışma ve adalet, toplumun huzuru gibi arkadaşlar Cumhuriyetin niteliklerini ikinci maddede bize sıralamış. Bunlar sınavda gelir. Bir de değerli arkadaşlar, Atatürk milliyetçiliğine bağlı dedik ya, milliyetçilikle ilgili anayasada değişiklikler olmuş. Yani bizim var olan anayasamızda 24'te önce milliyetçilik kavramı kullanılmış, 61'de milli devlet kavramı kullanılmış, 82'de de Atatürk milliyetçiliğine bağlı kavram kullanılmış. Arkadaşlar bu sınavda geldi. Genel kültür, genel yetenek olabilir ama ÖSYM'nin bir sınavına geldi. Tam hatırlamıyorum. Ama milliyetçilik kavramları yıldan yıla, yani daha doğrusu anayasadan anayasaya değişiklik göstermiş. Burada bilinmesi gerekenler, Cumhuriyet'in nitelikleri 61 ile 82 ile gelenler ve arkadaşlar 82 ve 61'in hangi askeri ve sivil kanatlardan oluştuğunu, özellikle madde 3'teki Türkiye Devleti ve milletiyle bölünmez bütündür cümlesi önemli. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Zaten birçok Devlet Denetleme Kurulu gibi, işte YÖK gibi, Kamu Denetçiliği gibi, Ekonomik Sosyal Konsey gibi, bunları arkadaşlar Hakim ve Savcılar Kurulu gibi, Yargıtay, Danıştay, Sayıştay, bunları arkadaşlar ilerleyen derslerde anlatacağız size. Bu konumuz da burada bitmiş oluyor. Bir sonraki konumuz arkadaşlar temel hak ve ödevlere geçeceğiz. Temel hak ve ödevler önemli. ÖSYM çok seviyor bunu. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.